E fidancım nokta com online fide fidan tohum satış mağazası.
Merhabalar, ben E fidancım nokta com'dan Saadet. Sizlere bu videomuzda deveci armudu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ee, deveci armut fidanını e, tüplü olarak yılın on iki ayı e, dikebiliriz. E, açık kök olarak ise e, kış aylarında, yani fidan uykuya geçtiği zaman, yapraklarını döktüğü zaman e, açık kök olarak dikimini gerçekleştirebiliriz. E, fidanımızın e, özellikle dikkat etmemiz gereken e, noktası e, tepe kesimidir. E, fidanımızı aldığımız zaman e, muhtemelen açık kök olarak aldığımız zaman e, iki metre, iki buçuk metre civarında olacaktır. E, biz bu şekilde olduğu gibi dikimini gerçekleştiremeyiz. E, aşı noktasından itibaren e, altmış ila doksan santim üzerinden tepe kesimini yaparak fidanımıza tepe kesimi yaptığımız noktadan tacını vermemiz gerekir. Ee, görmüş olduğunuz gibi bu fidanımız tacını oluşturmuş, e, gayet güzel bir ağaç yapısına sahip e, tüplü olarak armut fidanımızdır. Tepe kesimi bunun yaklaşık olarak aşı noktasından yetmiş santim üzerine kesilerek tepe kesimi yapılmış ve tacı <coughs> oluşturulmuş. E, tepe kesimi e, yüz yirmi santim, yüz kırk santim, yani bu civarlardan yapıldığı zaman e, sağlıklı bir fidan elde edemeyiz. E, hem bakımı zor olur hem de e, fidanımızın gövdesi bir o kadar zayıf olur. E, deveci armut fidanının meyvesi e, iri bir yapıya sahiptir. E, yeşil renkte olup e, üzeri güneş gören kısımlara hafif e, yanak yapmaktadır. E, tatlı sulu e, gevrek bir meyve yapısına sahiptir.
Peki hocam, deveci armut çeşidini e, ülkemizde hangi bölgelere dikebiliriz?
Deveci armut çeşidini ülkemizde e, yüksek kesimlere e, tavsiye ediyoruz. Yani ılıman iklime sahip bölgelere pek tavsiye etmiyoruz. Genelde
Yani mesela Antalya sahili dikimi tavsiye edilmez.
dikimi tavsiye edilmez. Genelde yüksek rakımlıya, yani yedi yüz sekiz yüz rakım ve üzerine e, deveci armut fidanını tavsiye ediyoruz.
Evet, hobi amaçlı. Ama tabii iki yüz metreden sonra da e, tabii e, biraz e, kışlar sertse evet dikilebilir.
İsterse dikilebilir. O, o şekilde dikimini yapabiliriz. E, deveci armut fidanına tozlayıcı olarak Williams çeşidini ve e, akça armut çeşidini kullanabiliriz. E, soğuk hava depolarına e, dayanıklı bir meyve yapısına sahiptir. E, bunu da belirtelim. E, hobbitlerimiz için e, Dediğiniz gibi kışa, kışın durumuna göre iki yüz metre, iki yüz elli metre üzerinde kışı sert geçen yerlerde de e, meyve meyvesini toplayabiliriz.
Peki Peki e, fidan dikim mesafeleri hakkında bilgi verelim hocam.
Tabii ki e, deveci armut fidanında e, klasik, yarı bodur ve bodur olmak üzere üç ayrı anaç üzerine aşı yapılarak bir e, çoğaltılma yapılmaktadır. E, klasik olarak e, sıra üzeri beş metre, sıra arası beş metre olarak dikimini yapabiliriz. Yarı bodur olarak e, sıra arası üç metre, şey, sıra arası beş metre, sıra üzeri üç metre olarak dikimini gerçekleştirebiliriz ve tam bodur olarak ise e, sıra arası dört metre, sıra üzeri iki metre olarak dikimini gerçekleştirebiliriz. Hobicilerimiz için, yani hobi amaçlı dikenlerin, diken vatandaşlarımız için genelde yarı bodur ve bodur dikmelerini tavsiye ediyoruz. Hem erken verim almaları için hem de bakımının daha kolay olması için e, yarı bodur ve bodur olarak dikmelerini tavsiye ediyorum. E, benim konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. E, Efidancım nokta com üzerinden e, meyve fidanı, tohum ve fide siparişlerinizi kredi kartı, havale ve kartla ödeme gibi e, yöntemleri kullanarak siparişinizi verebilirsiniz.
E fidancım nokta com online fide fidan tohum satış mağazası.